Evet arkadaşlar, bugünkü konuğumuz Asus Gaming bir anakart Dragon B450M Dragon'du hatırladığım kadarıyla. Şimdi kodunu göremiyorum, ekran kartının altında kaldı. Açıklama kısmına yazarım. Kullanıcımız kendisi BIOS'unu güncellerken binde bir olsa da başına gelebilecek bir olay geliyor ve şu BIOS entegresi. BIOS'u güncellerken elektrikler kesiliyor ve BIOS uçuyor. MSI'lardaki bu gaming anakartlarda bu yani çok gaming değil ama gaming sayılır. BIOS çöküyor. BIOS kurtarma, BIOS flash butonu yok. Onun için BIOS entegresini sökmeniz gerekiyor veya sökmeden aparatınız varsa onunla güncellemeniz gerekiyor. Biz BIOS entegresini söktük. Kullanıcımız power düğmesiyle uğraşmış biraz. Oraları da kopartmış. Onu da lehimledik güzelce. Ve BIOS'unu yeniden yazdık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bilgisayarımız yeniden açıldı. Şimdi Asus'un kendi sitesine girip oradan en güncel BIOS'u yükleyeceğiz. Şu anda BIOS revizyon modu kodu 1821. Bakacağız en son hangi BIOS var. Onu tekrardan güncelleyeceğiz. Umarım elektrikler kesilmez. Arkadaşlar mutlaka BIOS güncellerken ve böyle tehlikeli işlemler yaparken bir UPS güç kaynağına sahip olmaya çalışın. Yoksa tabii ki bu binde bir denk gelir ama kışın bu işlemleri yapmamaya özen gösterin. Çünkü Türkiye şartlarında malum elektrikler kesilebiliyor kışın. Bu aynı zamanda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi işlemci fanında bir sıkıntı var. Gördüğünüz gibi. Bunu müşteriye bildireceğiz. Değiştirmek isterse değiştirmesini tavsiye edeceğiz. Maddi durumum yok dedi biraz ama biz yine tavsiye edeceğiz. Çünkü makine ısınıyor dedi. Muhtemelen bu fandan dolayı ısınıyor. Biliyorsunuz AMD işlemciler yüksek ısıda çalışıyor. Hem fandan hem de termal macundan dolayı ısındığını düşünüyorum ben. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.